Bugün Mehmet Şefimle birlikte pizza yapıyoruz sizler için. Mehmet Şefim hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem Hanım. Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın şef?
İyidir.
Mehmet Şefim de yat şefi. Sektörde bir yirmi yılı devirmiş bir şef. Benim için çok kıymetli bir şefimdir.
Evet.
Şimdi kışın ne yaptın?
Kışın ne yaptım?
Nerelerdeydin?
Kışın İsviçre'deydim. Santa Moritz'te.
Güzel.
Ee, bir ailenin şalesindeydik. İki, iki buçuk ay onlara hizmet verdik. Görevimizi tamamladık ve İstanbul'a geldik.
Şefim bu nedir?
Şimdi çeri domatesimiz var. Sarımsağımız var. İçinde biraz şekerimiz var. Çünkü mevsim kış ayı olduğu için domatesler ekşi biraz. Tadını, aromayı düzeltebilmek için.
Tashoven fırınımızın odunlu versiyonuyla pişireceğiz.
Evet.
Domateslerimizi fırına gönderiyoruz. Oo, çok güzel olmuş şef.
Şimdi domateslerimizi kabuğunu alacağız. Ondan sonra suyun çekmesi için bir kere daha atacağız ve ondan sonra pizza yapımına başlayacağız. Profesyonel gözükmedi bu iş biraz.
Cımbızımızı evde unutmuş olabiliriz ama çatalımız var. Şef senin farklı metotların da var yemek yaparken ya böyle kendi...
Evet, değişik şeyler yapmayı seviyorum.
Evet kendi...
Belli şeylere takılı kalmıyorum. Bunu birazcık daha fırına atacağız. Suyunu çektireceğiz. Ve buna aroma vermesi için bir kaşık parmesan
Hem de bağlayıcı mı?
hem de bağlayıcı.
Yes.
Atalım fırına. Sosumuz hazır. İnce bir hamur açalım. Yeter, yeter. Çiğ etli bir pizza yapacağız.
Hmm. Güzel.
Bunu biraz sonra
Pizzamızın özü de.
pizzamızın üzerine atacağız. Tamam zaten ya. Aprutto. Evet.
Bu Carpaccio'lu.
Evet.
Dana carpaccio.
Çiğ etli diyelim.
Çiğ.
Peynirimiz orijinal burrata peyniri.
Hmm. Hmm. Sosu ne kadar güzel olmuş.
Evet.
Kendi yaptığım domates sosu. Hafif böyle şekerli.
Evet.
Çok çok iyi.
Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Eline sağlık şef.
Şimdi bir sos daha yapacağız. Bunu e, grill bell pepper sosu diyorlar. Yani közlenmiş kapya biberi sosu. Bu biraz farklı. Biraz daha aromatik. Bunu da aynı şekilde fırına atacağız. Ondan sonra blenderda sos haline getireceğiz.
Ne diyorduk? Sektör, sektörden konuşalım şef biraz. yirmi yıl önce başladın sektöre. Şimdi mutfak çok değişti.
Evet.
Yani yat sektöründe.
Mutfaklar çok değişti. Artık restoranlar çok değişti. Türkiye'ye bir dünya Michelin restoran açıldı. E tabi bunu gören yat sahipleri de artık şeflerden e, şöyle tabaklar değil, daha kreatif tabaklar bekliyor.
Evet.
Yani çağın gerisinde kalırsak maalesef ki sektörün de gerisinde kalmış oluyoruz.
Evet.
Bu yüzden hep geliştiriyoruz, durmuyoruz, çalışıyoruz. Bunu da atalım fırınımıza.
Haklısın şef. Şimdi şef bunun için bunu da kapya biber koydun şefim.
Bu da sos. Su. Kapya biber koydum. Ee, kırmızı soğan koydum.
Evet. Yine sarımsak.
Olmazsa olmaz sarımsak ve zeytinyağı.
Okey. Bunu da fırınımıza gönderiyorum.
Biraz zeytinyağı atalım içine.
Tamam.
Bayağı iddialı bir sos olmuş. Özlem şefim eline sağlık.
Şefim senin ellerine sağlık. Hemen kontrol edeyim. Hmm.
Bunlar da fırına giriyor. Bunu da sebzeli yapacağız bir tane pizzamızın. Alt bazı yine o da vegan.
Ha, böyle bir sos var.
Bunu da atalım.
Tamam. Şimdi sen, e, sen buna yağ ve tuz ilave ettin şefim.
Yağ ve tuz.
Okey. Fırına gidiyor. Asıl merak edilen soruyu sorayım ben sana. Sen geldi o gün.
Geldim o gün.
Sen nasıl başladın şefim sen? Bu işe nasıl karar verdin? Nasıl bir yol izledin?
Aşçılığı çocukluğumdan beri çok seviyordum. O aile zaten kasap et konusunda iyiyizdir. Küçük teknede aşçı gemici olarak başladım bu işe ilk.
Hı hı.
Ondan sonra bu işin üstüne gitmeye başladım.
Hı
Daha böyle araştırarak, evde bir şeyler yaparak. Ondan sonra kendimi bugünlere getirdim.
hı.
İşimi çok sevdim. İşimi çok severek yapıyordum. Yani bu dediğim gibi sevilmeden yapılacak bir iş değil. Evet.
Evet şefim.
Semolina'yı koyduk.
Bayağı güzel.
İddialı mı?
Çok iddialı. Vallahi şef, bunu yemek için sabırsızlanıyorum gerçekten.
Evet Özlem Hanım.
Şef, sosa ne koydun? Şimdi tekrar bir anlatır mısın?
Kapya biber.
Kırmızı soğan mı koydun bir de?
Kırmızı soğan koyduk. Onu güzelce ızgara yaptık. Ondan sonra sarımsak koyduk. Yani iddialı bir pizza olacağını düşünüyorum. Buna sebzelerini ekleyelim.
Tamam şefim. Şef yeterli mi?
Yeterli. İtalyanlar kızıyor. Küreyi böyle yapacakmışız. Ondan sonra fırın iddialı.
Öf, öf, öf.
Altını pişmesi çok dengeli.
Sosu var ya, inanılmaz. Şef,
Evet Özlem Hanım.
bıraktın bana havuçları. Ya verir mi şef?
Birazcık atsana şunun üstüne.
Havuçlarımızı koyduk. Üzerine biraz krema koyduk şef.
Evet.
Şimdi çektiriyorum. Havuçlu bazımızı sürüyoruz. Bunun içinde ne vardı şef? Bir anlatır mısın tekrar?
Havuç var, sarımsak var, biraz krema var, pesto var.
Vallahi şef, açıkçası daha önce hiç böyle soslu pizza yemedim.
Değişim güzeldir.
Değişim güzelmiş hakikaten. Yani ben de bunu bayağı bir yerlerde kullanacağım.
Bunu neyle yapıyoruz o zaman? Ton balık.
Şefim bunu ton balıklı yapalım dedim ama ne dersin?
Hı hı.
Ha, böyle biraz şekerli havuçlu, hem böyle güzel bir şey.
Güzel olur.
Yeter.
Tamam. Üf, çok güzel oldu.
Evet.
Değerli şefim. <laughs>
Evet Özlem, seni dinliyoruz.
Vallahi ellerine sağlık. İnanılmaz güzel şeyler yedik, deneyimledik.
Ne mutlu bize.
Ee, seni burada ağırlamak gerçekten benim için onur verici bir şeydi. Teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir deneyim oldu. Gerçekten fırın fırın gerçekten başarılı.
Fırınla ilgili yorumlarını da merak ediyorum gerçekten.
Bence gerçekten başarılı.
Yani e, de böyle
Bir villada bence olması gereken bir ürün.
kesinlikle. Teşekkür ediyorum ya sevgili Tashoven aileme de. Bize stüdyoyu bugün açtılar. Ee, iyi ki varsınız. Sen de iyi ki varsın şefim. Daha nice videolarda buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Evet, linç yemeden.
Linç yemeden.
<laughs> Çok da linçlemeyin arkadaşlar. Çünkü şefim gerçekten yirmi yılını vermiş bu sektöre. Ondan öğreneceğimiz çok şey var. Benim her zaman e, örnek aldığım şef kendisi. Çok teşekkür ederim her şey için.
Elinize sağlık.
Teşekkürler.